Oyun çıktıdan ilk önceliklerimize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar size kendi kurduğum bir iş yerini çekil lan. Kendi kurduğum bir iş yerini göstereceğim size. Burada böyle bilgisayarlar falan var. Müşteriler çalışıyor. Müşteriler diyorum. Çalışanlarımız çalışıyor burada. Burada kutular var. Daha pek hazırlayamadık buraları. Ondan sonra burada bir cam var. Neden var bilmiyorum. Vallahi bu yıldırlara söyledim. Garip yapmasınlar diye. Adam garip ya. Adamlar garip yapmışlar cidden. Buralarda toplantılarımızı... Yanlış yere geldim. Aa, şurası benim masam. Sonra burada toplantı yapıyoruz. Orada biri var. Ne ama neyse. O çalışandır muhtemelen. O ne haber? Bu da buradan neden duruyorsa artık. Burada hala kutularımız var, evet. Daha her şeyi yerleştirmedik. Biraz dağınık olabilir etraf ama tanıtmaya devam edeceğim. Ne oldu bir anda ya? Ama ben yer tanıtıyordum. Neden yaptınız bunu? Neyse, siz anladınız muhtemelen. Kısaca Murder Mystery oynuyoruz. Bakın, ben güzel bir başlangıç yapmaya çalışıyorum. Burada Murder'ı öldürüyorlar ya. Murder sen de biraz pro oldu ya. Sinirim bozuldu. Mut. Aha. Sesi kapadım. Bir saniye. Neyse, siz anlamışsınızdır muhtemelen oyunun ne olduğunu. Murder Mystery kısaca. Kısaca Murder Mystery oyun. Merhabalar hanımefendi. Ya bugün size yeni evimi falan tanıtacağım diyormuşum. Ya işte arkadaşlarla yapmayınca zor oluyor. Zekice. Boşluğu ateşe... Biri öldü. Ne oluyor lan? Şerifçim. Gördüm. Yok yok. Ben gideyim. Merhaba abi. Abla şaka yaptım. Diğer tarafa mı gitti o? Şuradan bakalım. Ne oluyor? Lan! Bıçak attılar. Yukarı çıkalım. Ne haber? O da orada AFK hala ölmemiş. Dur. Bence görmezler. Şöyle şuraya girebilirsem. Ya, tırmanır mısınız abi? Tırmanmıyor. Milleti kesiyorlar, doğuruyorlar millet. Önce dışarı bakalım, güvenli mi? Güvenli.
Silah sesinden korktum oğlum. Dur dur azıcık kıs şunları. Heh. Bu yeter mi? Biraz ha, benim sesim fazlaymış oğlum ya. Neyse dur şöyle. Tamam. Oldu mu? Benim sesim nasıl geliyor peki? Güzel mi? Güzel mi? Tamam. Güzel geliyor. Okey. Tamam devam. Ne oluyor oğlum? Şuradan bakalım. Belki katil matil geliyordur. Şuradan da bakalım. Katil o tarafa gitti. Gördüm orada. Kırmızılı. Kırmızılı kırmızılı geçti oradan. Aha geldi. Ayıp. Çok ayıp. Görmezse çok epik olur. Gördüğünü anladım artık yani. Öyle bir baktı ki. Sonra da kesti. Aa öldü. Ha, Şerif miymiş o? Hayır. Ben oyun bitecek sandım. Şerif ölmüş. Daha kim var lan? Sinirim bozuldu. Aa. Ha doğru. <laughs> Ne? Ne? Oha öldüremedi. Olaya bak. Benim sayemde öldüremedi. Ben o şeye zaman kaybettirmeseydim onu da rahatça öldürürdü, ben eminim. Rahat öldürürdü. Adamım lan ben. Ben orada zaman kaybettirdim çünkü. Bana baktı. Ben ayağa kalktım. Ondan sonra bir süre bakıştık. Ondan sonra beni öldürdü. Ama bir süre bakışmadan öldürseydik onu da rahatça keserdi. Nasıl anlattım ama ya. Evet. Şuraya üstüne çıkacağım tabii ki. Olmazsa olmaz. Oğlum bu niye yarım açılmış? Tam kapatırken atlasam ne olur? Tam kapanırken atlasam ne yapabilirsiniz ki? Lan bu mu katil? Ha, sen değil misin? Okay. Yoksa sensin. Atacaksın değil mi? Katil. Biraz yavaş kapanıyor sanki. O.
Oturalım. Lan kayıyor. Hop. Oturduk başına. Elinde silah tutuyor şerifimiz de. Hehehehe. Size bir yer göstereceğim. İşte burası. Çok gizemli bir yer burası. Bakın, görüyor musunuz? Orada bir şey var. Oraya gideceğiz. Hadi gidelim. Gittik. Bu kadar. İçinden geçmeye çalışacağım. Belki geçerim. Hadi, hadi. Şurada geçebilir miyim? Şöyle geçerim belki oturarak. Almıyor. Geçiliyor oradan aslında ya. Ben böyle onun içinden geçildiği bir video görmüştüm. Garip hareketler yapıyor. Ben yanmaya gidiyorum deyip hop gizli bölgeme gidiyorum. Burası kırık. Selam. Sen katilsin. Kardeşlerim. Sen mi yaptın lan? Sen misin? Hayır. Hayır. Hepsi bunun yüzünden. Bunun da. Hadi diğer tarafa geçelim. Geçemiyoruz. Ana orası boşluk mu la? Ha, Murder Mystery ifşa. Murder Mystery ifşa. Murder Mystery ifşa. Boşluk gördüm. Aslında havada uçuyoruz. Murder Mystery ifşa. İfşa olacak. Ben oradan küçük bakabiliyorum ama. Murder Mystery ifşa. Evet, aslında havada uçuyor. O ne lan? Şurada bir şey var. Orada bir şey vardı. Şurada. Uçmuyormuş. Kutsal bıçak. Kutsal bıçak. Kutsal bıçak. Kutsal bıçağa oturdum. Tam oturamadım. Bekle. Şöyle. Hop. Kutsal bıçak. Ha, şansım 11 11 %11 şansı var. Nasıl olamıyorum ya? Hem zaten bazı çoğunlukla da 40 yılda bir katil oluyor. Lan burası yıkıldı. Hayır. Ne? Hayır. Murder Mystery ifşa. Bu ne oğlum? Bir saklanma yeri var mı?
Bir şey olmuyor değil mi? Neyse bana ne dışarıda oğlum? Umurumda değil. Ölsünler. Ben saklanacağım. 500 point olunca da hemen çıkacağım. Hop şunu aşağı atacağım. Bekle. Git aşağı. Git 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 aşağı git. Ha gitti. Yıktım orayı. Bundan dışarı çıkabiliyorsak Murder Mystery ifşa değil. Oha nasıl ölmüş AFK adam. Bu adam katil olunca AFK'lıktan çıkıyor bir anda. Hop bir anda bir anda gerçek oluyor. Hop. Geçti oradan biri geçti. Ne oluyor? Millet birbirini kesiyor. Ne oluyor? Biri koşuyor. Altta çok değişik şeyler oluyor. Aa, aşağı gideceğim. İndik. Burada bir şeyler oluyordu. Buradan geçiyor mu? Ne oluyor? Ne oğlum? Hadi hadi. Ha, sen misin katil yoksa? Hii, oymuş katili. Nasıl? Nasıl ben sana güvenmiştim. Koş koş koş. Burada mı Şerif? Burada değil. Şerif ölmemiş. Şerif bir yerlerde. Şerif bizi kurtaracak. İşte bu. Geldi. Kurtaracaksın değil mi bizi? Hadi Şerif yapabilirsin bunu. Tüm vatan için. Bir Türk marşında yazıyor ki korkma. Bu kadar. İndi aşağı. Geliyor. Uzaktan öldürdü. Siz de gördünüz. Uzaktan öldürdü. Benimle alakalı bir sorun değil. Hayır. Şerif. Nasıl bir şerifsin sen? Ama ben de parkur kralıyım. Dur. Oha ne ara girdik? Ha dükkan. Ne yapıyorsun? AFK adam. Tipe bak. Nasıl gülüyor. Ama bundan sonra da bir hani katil olursak diyorum. Hani video 15 dakika olmuş hani.
Hadi hadi oradan hop hop. Yo işte bu. Yo. Hangisine daha çok oy verilmiş? Buna daha çok oy verilmiş. O yüzden o. Millet böyle ya. Hangisine daha çok oy verildiyse onu seçiyorlar. Ama aslında birlik ile yapabiliriz yani farklı bir şey oluyor. Aha, hadi. Yay. Bu ne? Zayla chair do not sit. Peki oturursam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Selam. No. Kalk lan ayağa. Katil var burada, sen oturuyorsun ya. Hiç görmedik. Hiç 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 görünmedin. Kesin katil bu ha. Neyse. Bacon Girl'la beraber gidiyoruz. Orada kaldı. Gel saklanak. Saklanıyoruz. Otur bakayım. Oturduk. Gelmiyor. Değil mi abi? Kafir git. Aha. <laughs> Murder Mystery ifşa. Yine. Kalk lan ayağa. Niye herkes nokta koyuyor oğlum? Ha. Ben göremiyormuşum yazılarını o yüzden. Uzaktalar ya. Duyamıyorum yani. Duyamıyorum yazılarını. Arkadaşlar aramızda çok dost canlısı bir katil var. Ve muhtemelen o benim yanımda duruyor. Ve beni öldürmüyor. Beni çok sevdi. Hop 500 XP olunca her yeri böyle taramaya başlıyormuş böyle katil gelip. Çok güzel olur. Tamam neyse aşağı inelim. Vallahi katil şansını kaçırdı. İşte. Allah'ım inşallah katil olurum ya. Hiç katil olamıyorum.
Aa, hangisinden daha çok eğilmiş ve oy verilmiş? Buna tabii ki. O yüzden bu. Diyeceğim de Millbase'i ben pek sevmiyorum. Katil olunca sevmiyorum. O yüzden Millbase'de katil olmayayım. Gerçi dışarıdakileri önce kesmem. Önce içeridekileri keserim ki en azından para kasayım. Onlar sayesinde. Ne kadar çok kişi öldürürsek o kadar para veriyor çünkü. Yani bedava kill değil mi? Acaba tam murder bize bıçak atarken oturursak ne olur? Düşünün. Tam kafamıza bıçak attı ve biz böyle oturuyoruz. Acaba üstümüzden geçer mi? Çünkü hitbox'umuz değişiyor olması lazım. Uy, git bakayım aşağı. Hop hop. Gitti bakayım aşağı. Hey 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 ha. Şimdi sıra bende. Bu kadar da artık murder olayım yani. 2 saat oldu. O tarafa ilerleyeceğim. O tarafta muhtemelen şans var. Selam selam. Arkadaş olarak mı? Oha, burası pusma yeri mi lan? Çok garip. Oha, ne oluyor lan? Bir saniye, murder kendini öldürdü. Ay, şerif kendini öldürdü. Muhtemelen rastgele birini ateş etti. Selam selam. Yes. Yes. Ne oldu abi ya? Daha doğrusu abla. Sen mi aldın bıçağı? Ay silah. Den çok ayıp etmişsiniz. Hadi. Oy, işte bu. Ya keşke katil olmasaydı. Çünkü Millbase'den nefret ediyorum. Bir de dedim o kadar ama herkes dışarı kaçıyor yani. Kaç dakika olmuş video? 21 dakika. Bence kapatabiliriz. İdeal. O zaman bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Siyah ekran gitsin. Like atmayı, abone olmayı ve abonenin yanındaki çan işaretini aktifleştirmeyi unutmayın ki yeni videolardan direkt siz haberdar olun. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.